Bursa'nın Yıldırım ilçesinde yaşanan çifte soygun olayı adeta filmleri aratmadı. Bir kuyumcuyu hedef alan üç hırsız, önce dış cepheden dükkanı inceledi, ardından yan sokağa geçerek tanınmamak için kılık değiştirdi. Kuyumcuya giren hırsızlardan ikisi çalışanı oyalarken, bir diğeri altınları çalmak için tezgahın arkasına geçmeye çalıştı. Ancak başarılı olamayınca, dışarıda bekleyen on bir yaşındaki çocuğu içeri alıp planlarına dahil etti. Şüpheliler kuyumcuyu meşgul ederken, küçük çocuk parça parça yaklaşık iki milyon lira değerindeki altını eteğine doldurarak dükkandan çıktı. O sırada bilezik almak için dükkana giren bir müşteri, yanında getirdiği yüklü miktardaki nakit parayı tezgaha koydu. Hırsızlar bu fırsatı kaçırmayarak müşteriyi de oyalayıp, parayı çaldı. Soygunu kısa süre sonra fark eden kuyumcu ve müşteri durumu polise bildirdi. Olay yerine gelen yüz on iki ekipleri, güvenlik kameralarını inceleyerek soyguncuların izini sürmeye başladı.